Usta şair ve yazar Ahmet Hamdi Tanpınar vefatının 60. yıl dönümünde tarihi Yarımada'da anıldı. Gazetecilerin katıldığı programda Tanpınar'ın doğduğu mahalle ve eserlerine konu edindiği mekanlar gezildi.
Temel zaaflarından bir tanesi o
Türk Edebiyatı'nın çınarı Ahmet Hamdi Tanpınar ölüm yıl dönümünde unutulmadı. Anma etkinlikleri düzenlendi. Tanpınar'ın doğduğu mahalle ve eserlerine konu edindiği tarihi yarımada gezildi.
Tanpınar arkeolojisi yaptık diyebiliriz. Ama bu arkeoloji sadece mimari özellikler üzerinden yürümedi. Anılarla, edebiyat eserleriyle ve bu edebiyat eserleriyle birlikte İstanbul'u zenginleştiren bir hafıza mekanı olarak bir güzergah üzerinden ilerledik.
Usta yazar ve şair Ahmet Hamdi Tanpınar 24 Ocak 1962 yılında İstanbul'da vefat etti. 60. ölüm yıl dönümünde Fatih Belediyesi tarafından Tanpınar'ın İzinde İstanbul Gezisi düzenlendi. Geziye aralarında Ülke TV Genel Yayın Yönetmeni Hasan Öztürk'ün de bulunduğu gazeteciler katıldı.
Bu güzergahın başlangıç noktası günümüzde Şehzadebaşı Camii'nin hemen arka tarafında kalan Haşim İşcan Geçidi üzerinde başlıyordu. Çünkü orası Tanpınar'ın baba evi diyebileceğimiz ilk evlerinden birisiydi.
Programda Ahmet Hamdi Tanpınar'ın yaşadığı ve romanlarında konu ettiği mekanlar gezildi. Şehzadebaşı Camii'nden başlanan gezi, Direkler Arası, Letafet Apartmanı, Beyazıt Meydanı, Sahaflar Çarşısı gibi noktalarda devam etti. Geziye doçent doktor Turgay Anar rehberlik etti.
Direkler arasındaki o edebiyatçıların toplandığı yerleri, kıraathaneleri, kahvehaneleri, işte sinema alanlarını, tiyatro alanlarını gezdik ve burayla ilgili anılar üzerinde durduk.